Merhaba değerli Tabak Evi takipçileri. Porland Porselen'in sunum ve kahvaltı takımı kategorisinde sunduğu Nevada kaktüslü otuz sekiz parça ikram ve kahvaltı takımı, uzun ömürlü yapısı, yüzde yüz Türk üretimi, birinci sınıf porselen yapısıyla sahip olduğu popüler kaktüs desenleri, bulaşık makinesinde yıkanabilir olması ve ihtiyaca yönelik set bileşenleriyle benzersiz bir yemek takımı setidir. otuz sekiz parçadan oluşan Porland Nevada kaktüslü sunum ve kahvaltı setinin içeriğinde altı adet yirmi dört santim servis tabağı bulunmaktadır. yirmi dört santim servis tabakları konforlu kahvaltı sofraları hazırlanması için özel olarak tasarlanmıştır. Birbirinden güzel kaktüs desenleri sayesinde görenlerin beğenisini kazanacak kalite ve benzersiz tasarımıyla size özel üretilmiştir. Nevada kaktüslü otuz sekiz parça sunum ve kahvaltı takımında bulunan altı adet çok kullanışlı ve özgün tasarıma sahip pasta tabağı on altı santimlik ölçüsüyle takımın uyumunu sağlarken benzersiz bir kullanım deneyimi yaşatmaktadır. Porselenlerinin uzun ömürlü olması, yüksek teknolojiyle üretilen Porland porselen kalitesinin benzersiz bir ürünü olan kahvaltı takımı setimiz gerçek porselenin sağlığını ve sağlamlığını evinize getirmektedir. otuz sekiz parça Porland Nevada kaktüslü kahvaltı takımının içinde on sekiz çarpı on üç santim ölçülerine sahip iki adet kahvaltı tabağı, dört adet on iki santim kase ve iki adet yirmi dört santim kayık tabak bulunmaktadır. Sahip olduğu ve sunum setine ismini veren kaktüs desenleriyle sofralarınızın farklı ve kaliteli bir görünüm almasını sağlar. otuz sekiz parça Porland Nevada kaktüsü kahvaltı takımının son parçası olan altı adet on iki santim çay tabağı, altı adet yüz kırk cc çay bardağı ve altı adet çay kaşığı ile sofralarınızın farklı ve kaliteli bir görünüm almasını sağlar. Kahvaltı seti başta olmak üzere sunum ve pasta takımı olarak kullanabileceğiniz Porland Porselen Nevada kaktüsü ikram ve kahvaltı takımı, Türk kahvaltısı ve çay saatleri için desenleri ve otuz sekiz parça içeriğiyle özel olarak tasarlanmıştır. En uygun fiyat ve hızlı teslimat garantisiyle tabak evi nokta com üzerinden satın alabileceğiniz takımımız, kargoda kırılma ve çatlamaya karşı garantili olarak gönderilmekte ve de ömür boyu sunduğu desen garantisiyle bulaşık makinesinde yıkanabilir özelliktedir. Özel günlerde ve gündelik kullanımda sorunsuz kullanabilirsiniz. Porland Porselen'in en çok satan kaktüslü serisinden olan Porland Nevada kaktüsü sunum ve kahvaltı setimiz siz değerli müşterilerimizin beğenisine sunulmuştur. tabak evi nokta com adresinden ortak pazarların sunduğu tüm iade ve memnuniyet garantilerini kapsayan müşteri memnuniyeti koşullarıyla sahip olabilirsiniz. İyi günler dileriz.